Altın fiyatları yükselmeye devam ediyor. Para piyasaları uzmanı Hatice Kolçak, gram altının fiyatıyla şok edecek bir açıklamada bulundu. Hatice Kolçak'ın kişisel YouTube kanalındaki açıklamalara geçmeden önce piyasalara bir bakalım. Yatırımcılar, Amerika Birleşik Devletleri'nde tüketici güveninin 17 ayın zirvesine çıkmasının ve yeni konut alımlarının artmasının ardından Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin görünümünü yeniden değerlendirdi. Amerika Birleşik Devletleri ve başka ülkelerde beklenen daha fazla sıkılaşma olasılığı, Mayıs başındaki zirvesinden yaklaşık %7 düşüş yaşayan değerli metal üzerinde daha fazla baskı oluşturması bekleniyor. Altın, 3 ayın en düşük seviyesinden kapattıktan sonra Asya'da yatay seyretti. Spot altın, salı günü %0,5 düştükten sonra şu an 1905 dolardan işlem görüyor. Bloomberg Dolar Spot Endeksi, bir önceki seansta %0,2 düştükten sonra sakin kaldı. Gümüş ve paladyum yükselirken, platin düştü. Gram altın ise dijitalde 1600 liranın altına geriledi. Para piyasaları uzmanı Hatice Kolçak, gram altının şu an 1600 lira seviyesinde olmadığını söyledi. Hatice Kolçak, hedefe çok yaklaştık. Geçen sene Kasım ayında bu rakamları söylemiştim. 1800-2000 rakamlarına hızlı geldik. Gram altında dolarla birlikte artış devam edecek. Ama ons tarafı bizim için önem arz ediyor. Ons tarafında geri çekilmeler olsa da yatayda bir seyir bekleniyor. Haziran-Temmuz gibi daha yatay bir seyir bekliyorum. Yaz sonrası yükseliş olabilir. Asıl yükseliş Eylül ve Ekim'den sonra görülecek. TL'de kalanlar düşüşü bekleyecek. Düşüş olunca, geri çekilmeler olunca altın, döviz ve borsa düşünülebilir. Altında rekor üstüne rekor geliyor. Gram altında fiziki de neredeyse 1800 liraya geldik. Fiziki altın 1750 liralardan satılıyor. Dijitalde ise 1600 liraları geçtik. Farklı rakamlar var, dedi. Kolçak'a göre, tabelada yazan ile fiziki altın arasında 150-200 lira fark var. Döviz fiyatlarında yaşanan anlık artış sonrasında piyasa uzmanlarından yeni önemli açıklamalar gelmeye başladı. Dolar ve Euro'da yaşanan bu artış nedeniyle birçok hizmet ve üründe yeni zamların geldiği görülüyor. Bunun yanında yatırımı olan vatandaşlar da tahminler üzerinden yola çıkarak yatırımlarını ne yönde değerlendireceğini belirliyor. Piyasa uzmanı İslam Memiş tarafından yayınlanan yeni video ile birlikte önümüzdeki süreçte borsa, altın ve döviz değerlendirmeleri yapıldı. Yapılan yeni tahminler sayesinde vatandaşlar birikimlerini nasıl yatırıma dönüştürebileceği konusunda fikir sahibi olabiliyor. Yeni açıklanan verilerle birlikte o tarihlerde dövizde kısa süreli bir düşüşün olacağı belirtildi.
Piyasa uzmanı İslam Memiş tarafından yapılan piyasa değerlendirmesinde, dolar Türk lirası kuru 25.85 seviyesinde ilk işlem gününde. 26 direncine takılan bir dolar Türk lirası var. Hedef 28 lira. Dolar TL'de ben dövize girmeliyim diyen yatırımcının bence bir kez daha düşünmesi lazım. Bu yıl için 24-25'i bekliyoruz ama doların getirisi euro, sterlin kadar fazla olmaz. Gram ve gümüşe göre de fazla olmaz. Dolar almak isteyen bir kez daha düşünmeli. Piyasalara bir müdahale gelirse 23.70'e kadar kısa vadeli geri çekilmeler görebiliriz. Her şey zamanında güzel ifadeleri kullanıldı. Piyasalara yapılacak müdahaleyle birlikte doların 23 Türk Lirası 70 kuruş seviyesine kısa bir süre için geri çekilebileceğini belirten İslam Memiş, bu konuda yatırımcıları uyardı. Dolar yatırımı yapmak isteyen vatandaşları da uyaran İslam Memiş, Euro ve sterlinde daha fazla kazançlı olunabileceğini belirtti. İslam Memiş yayınladığı videoda, Euro Türk Lirası kuru 28.15 seviyesinde. 28.39'a kadar yükseldi. 26 Haziran Pazartesi, Euro'nun getirisi dolara kıyasla daha fazla. Önümüzdeki aylarda Euro dolar paritesinde 1.15 ile Euro TL'de 30 lirayı bekleyeceğiz. Biz 28-30 bandını sürekli telaffuz ediyoruz ancak Temmuz gelmeden 28 görüldü. En kısa zamanda 30 lirayı hedef alan kur karşımızda olacak. Dikkat etmeniz gerekiyor, bir müdahale ile daha düşük maliyetle alma şansını kaçırabilirsiniz, ifadelerini kullandı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın almak isteyen yatırımcılar için beklenen açıklamayı yaparak önerilerde bulundu. Memiş, yaptığı açıklamada altın fiyatları ile ilgili önemli bir seviyenin olduğunu vurgulayarak, yatırımcılara bu seviyeden alın tavsiyesinde bulundu. Memiş, altın piyasasını sabırla takip ettiğini ve analizlerini yaparak bir rakam verdiğini ifade etti. Altın fiyatlarının dalgalanmaları ve piyasa koşullarını dikkate alarak, belirli bir seviyeye altın almak için uygun görüp görmediğini değerlendirdi. Yatırımcılara seslenen Memiş, altın almak isteyenlere belirli bir rakam vererek bu seviyeden alım yapmalarını önerdi. Bu açıklama, altın piyasasında işlem yapmak isteyen yatırımcılar için önemli bir rehber niteliği taşıyor. İslam Memiş, uzun süredir altın ve para piyasalarını takip eden ve analizlerini paylaşan bir uzman olarak, yatırımcıların doğru kararlar alabilmeleri için önemli bir kaynak haline gelmiştir. Bu nedenle, yatırımcılar tarafından büyük bir ilgiyle takip edilmekte ve açıklamaları dikkate alınmaktadır. Altın fiyatlarına yönelik bu tür açıklamalar, yatırımcıların stratejilerini belirlemelerine ve doğru zamanı yakalayarak kar elde etmelerine yardımcı olmaktadır. İslam Memiş'in altın almak isteyenlere verdiği rakam, yatırımcılar için önemli bir sinyal olarak değerlendirilmekte ve piyasada hareketlilik yaratmaktadır.
Ancak yatırımcıların bu tür tavsiyeleri alırken kendi risk toleranslarını ve piyasa koşullarını göz önünde bulundurmaları önemlidir. Her yatırımcının kendi stratejileri ve hedefleri farklı olabileceğinden, bu tür tavsiyeleri dikkate alırken kendi analizlerini yapmaları ve uzman görüşlerini değerlendirmeleri önerilmektedir. BIST endeksinin 5582 puan seviyesinden kapanış yaparak yeni girişler için fırsatlar vereceğini öngörüyor. Hedefi ve stratejisinde herhangi bir değişiklik olmadığını belirtiyor. Dolar, Türk lirası kuruyla ilgili olarak yükselen ve gerileyen bir trendi takip ettiğini söylüyor. Alım için dolar, TL'de beklediği geri çekilmeleri gözlemleyeceğini belirtiyor. 5400 seviyesi ve altına sarkmadan alım için uygun seviyeler olmadığını düşünüyor. Önemsediği seviyelerin 24,00 ve 23,70 lira olduğunu belirtiyor. Dolar bulunduranların tatil öncesi parite üzerinden euro, sterlin, altın ve gümüş alımı yapmak için iyi fırsatlar olduğunu söylüyor. Ancak bu işlemlerin parite üzerinden yapılması gerektiğini vurguluyor. Euro USD paritesinin 1,0894 seviyesinden kapanış yaptığını belirtiyor. 0850, 1,08 seviyelerinin bu yılın giriş için iyi fırsatlar olduğunu düşünüyor. Bu yıl için 1,15 seviyesinin euro beklentisinin hala geçerli olduğunu ifade ediyor. Dolar ile euro arasında tercih yapılması durumunda kendisinin euroyu tercih ettiğini belirtiyor.